Ha? Neden sinyal veriyor?
Omnitrix'in yer tespiti yapmama yardım ediyor. Zaman içinde uzaylı sinyallerini takip ediyordum ve uzaylı yaşamın dünyayla temas kurmaya çalıştığı 3 örnek keşfettim. Bunlardan biri bir anlığına burada, Antik Mısır'da olacak. Plan basit. Zamanda geri dönmek ve herhangi bir temas olmasını önlemek.
Ama bunun anlamı...
Kesinlikle. Uzaylılarının güçleri gibi tehlikeleri savarsam dünyanın nihai hakimi olabilirim.
Pekala Ebedi Şövalye, kötü planın için asla beni kullanamazsın.
Ne yazık ki başkaldırma için çok geç.
Eziklerden oluşan takımını tek tek bozguna uğratabilirim. Hatta 4 kola karşı 2 kişi olur.
Direnmenin hiç faydası yok. Ben çok fazla güçlüyüm. Oyunlarından bıktım usandım artık. Sinyal daha da güçleniyor. Galiba uzaylı teması bu dönemde sağlanamıyor. Bir sonraki zamana atlamalıyız.
Hala yardım etmiyorum.
Başka seçeneğin yok.
Zamanda sıçradılar. Geçide ulaşmalıyız.
Gwen, sen Kevin ve Sihirbaz al. Phil, sen de Billy ve Simon'ı. Ben Win'i alacağım.
Tamam.
Ebedi şövalyeyi asla durduramazsın.
Şimdi pes et de kimsenin canı yanmasın.
Pekala çocuklar, yatma zamanı geldi.
Doğum günü partisini mahvetmeyi bırakın. Dronlar bebek avcısını yok edin hemen.
Pekala Win. Aile önce gelir diyorsun ama hep ailemi tehlikeye atıyorsun.
Ben bizim ailemize tarafsızca katıldım.
Sana inanmıyorum.
Çocuklar az önce başka bir zamana sıçradılar.
Ha, kaç hadi kedicik.
Hey İtalya!
Floransa, Rönesans dönemi. Sonraki sinyal için tam zamanında geldik.
Yine olmaz. Pekala Ebedi Şövalye. Büyük planın burada son buluyor.
Yenilgiyi kabul et Tennyson. Sen savaşta yenildin.
Asla pes etmem. Elmas kafa planlarını lime lime edecek.
Hiçbir şey Floransa yemeklerini geçemez.
Kesinlikle öyle.
Hey, tezgahımın üzerinden çekil hemen.
Kusura bakmayın. Dünyayı kötülükten kurtarmaya çalışıyorum da.
Pek de bilge bir adammış.
Seni piyon gibi kullandım Tennyson. Şimdi sessizce gel ve liderine hizmet et. Uzaylıların buraya ait değiller.
Hey, resmi tamamlamıştım.
Sinyal giderek yaklaşıyor.
Pizzanın üzerindeki şey ne?
Ananas denilen egzotik bir meyve.
Seni gidi.
Temas burada gerçekleşmedi. Geriye sadece tek olasılık kaldı.
Kımıldama da seni yok edebileyim.
O sadece seni kullanıyor.
Onu dinleme Kevin. Senin aklına girmeye çalışıyor. Geri dön hemen.
Ha, demek böyle olacak ha? Ailem fayda sağladıkça onları otobüsün altına at.
Artık sınırı aştın dostum.
Kenara çek şunu.
Hey, dokunma sana be.
Ben ve Ebedi Şövalye yine yolda.
Phil, sence bu işe yarayacak mı? Ailem çatıya uzaylı anteni dikmemize çok kızardı.
Sorun değil. Onlara bir ağaç ev dedim. Tam zamanında geldik. Sonunda dünyanın zaman çizelgesi lehime dönecek.
Sen öyle san. Dünyayı olduğu gibi seviyorum.
Yeter artık.
Bence de yeter.
Max, yardım et!
Kaçmayı bırak sersem.
İyi oldum tek.